Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından e, birinci dönem birinci yazılılara yönelik soru örnekleri yayınlandı. Ve şimdi biz de bunun beşinci sınıf matematikle alakalı soru örneklerini birlikte çözümünü yapacağız. Bakalım birinci soru, bir matematik yazılımı kullanılarak C merkezi çember çizilirken aşağıda adımlar izlenmiştir. Doğru parçası butonu seçilerek aşağıda A B doğru parçası çizilmiştir. iki. Uzunluk aracı butonu seçilerek A B doğru parçası uzunluğu ölçülmüştür. Pergel aracı butonu seçildikten sonra A B noktada seçilerek pergelin açıklığı belirlenmiştir. Evet, pergelin açıklığı A B belirlendiyse zaten bunun yarıçap olmasını isterim. Yani buna biz yarıçap R diyoruz kısaca, yarıçap. E, pergel aracı ile C merkezi çember çizilmiştir. Evet, pergelin iğnesi şuraya koyulup çemberi de kalemle çizildiği zaman o zaman yarıçapı üç olan bir çemberi oluşturmuş diyebiliriz. R eşittir üç santim diyoruz. Çemberin çap uzunluğunun A B uzunluğunu kullanarak nasıl buluruz? Çemberin çapı iki tane yarıçap demektir. Yani yarıçapı R ise bu tarafa doğru devam ettirdiğimiz takdirde diğer tarafta da yarıçap üç santim olacaktır. Dolayısıyla çap eşittir iki tane üç santim demektir. O da eşittir altı santim olarak anlayacağız. Dolayısıyla çemberin çapını bulmuş olduk. Geçelim diğer soruya. Aşağıda bir A B doğrusu verilmiştir. Gönye yardımıyla A B doğrusuna eşit uzaklıktaki noktalardan doğruya göre aynı tarafta olan iki tanesini belirleyiniz. Ölçüsüz cetvelle belirlediğiniz iki noktadan geçen doğru çiziniz. Çizdiğiniz doğru ile A B doğrusunun birbirine göre durumunu bir açıklayınız. Evet, öncelikle iki tane nokta belirledik. Şimdi bu belirlediğimiz noktalar üzerinden gönye ile eşit uzaklıklar oluşturmaya çalışacağız. Şöyle gönyeyi şuraya taşıdım. Tam şu noktaya gösterdim. Altını da sıfırlamam gerekiyor. Evet. Dolayısıyla burada belirli bir yer belirlemek adına şurada altmışın olduğu yeri işaretliyorum. Şimdi geldim diğer noktadan da aynı şekilde. Evet, diğer noktadan da aynı şekilde şöyle altmışın olduğu yeri işaretlediğim zaman yani yaklaşık olarak şöyle bir şey olacaktır. Ve dolayısıyla ve dolayısıyla şu iki noktadan geçen şu mesafelerin eşit olduğunu biz anlamış oluyoruz. Çünkü tam tabanlarını sıfırladım ve gönye ile aslında dikme çizmiş oldum, çizmiş olduk. Şöylece e, şu çizimleri yapacak olursak şu mesafeyle şu mesafeyle şu mesafe birbirinin eş, yani aynısı. Dolayısıyla bize yeni iki nokta, evet bunu kaldırabiliriz artık gönyeyi. Şurada belirlediğimiz iki nokta, işte bunlara ne diyelim? C noktası ve D noktası.
C D noktasından geçen bir doğru çizeyim. C D bu doğru A B ile ilişkisi ne olacak? Onu sordu bana tam olarak. Evet. Şöyle bir doğru çizdim. İşte dolayısıyla bu C D doğrusu A B ile her zaman birbiriyle paralel olmak zorunda. Çünkü mesafeler aynı. Yani benim şu C'den aşağı mesela şu K noktasına kadar çizdiğim mesafe neyse D'den burada M'ye kadar çizdiğim mesafe aynı. Ve bu da sürekli aynı kalmaya devam edecek. Bunu şöyle izah edebiliriz. Evet, iki noktanın da A B doğrusuna eşit uzaklıkta olduğu için çizilen C D doğrusu ile A B doğrusu arasındaki mesafe her zaman aynı kalır. Dolayısıyla birbirine paraleldir. Yani A B paraleldir D C diyoruz. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdaki zemin üzerinde açılar verilmiştir. A. Verilen açıların ölçüleri açı ölçer ile ölçünüz. Açıların ölçülerini sembolü göstererek yazınız. Şimdi sevgili çocuklar, bu açıların açı ölçerle ölçme işini daha önceki kanalımdaki videoda göstermiştim detaylı şekilde gönyeyle. Dolayısıyla burada çok fazla uzun olmaması adına videonun hemen burada daha önce ben e, bunların ölçümünü yaptım. Siz de çıktısını alıp açı ölçerle ölçüsünü yapmalısınız. C D E doğru açısı olduğu için yüz seksen derece. F G H şöylece altmış derece çocuklar. Sonra K L M şurası K L M doksan derece. P R S şurası altmış derece. T N O ise T N O ise yüz beş derece olarak ölçtüm ben. Verilen açıların açıları sembolle yazarak gösteriniz. Videonun uzun olmaması adına bir tanesini örnek olarak yazayım. Mesela F şunu, şunu yazıyorum. Diğerlerini de sizler yazabilirsiniz. F, e, G, H açısının ölçüsü, başına M koyacağım, eşittir altmış derece. Hepsini bu şekilde yazmalısınız. Geçtim B şıkkına. Bu açılardan doğru ve açı ve dik açı olanını yazınız. Doğru açı yüz seksen derece olduğu için C D E açısı, C D E açısı doğru açıdır. Doğru açıdır. Ve de dik açı olan M L K ise, M L K açısı ise dik açıdır. Bu açılardan eş olanları yazınız. Eş olan, evet, altmış derece olan F G H ve P R S. F G H açısı ile P R S açısı eş açılardır. Çünkü sevgili çocuklar bu iki açı da altmışar derecedir. Dolayısıyla bunları biz eş açı olarak tanımlayabiliriz. Dördüncü soruya aşağıda iki paralel doğru onları kesen bir doğru çizilerek oluşturulmuş bir şekil verilmiştir. Şekilde açılardan komşu, ters, komşu bütünler açıları belirleyip bu açıların adlarını yazarak tabloyu doldurunuz.
Evet, burada yeterince fazla açılar var. Ee, öncelikle bu açıyı yine gönye ile e, ölçmeliyiz. Ee, burada ben örnek olması adına madem öyle ölçeyim. Aslında bununla ilgili daha önce kanalımda e, çok fazla e, açı ölçme e, videoları var. Oradan da gidip detaylı şekilde bakabilirsiniz. Evet, şimdi sevgili çocuklar, gönyenin tam köşesini açının köşesine koyduğum takdirde şöyle şurayı görüyorsunuz. Bak, kalemle işaretlediğim şu nokta, evet sanırım görüyorsunuz. Evet, şurasının kırk beş derecelik bir açı olduğunu anlamış oluyoruz. Şu açı kırk beş derece sevgili çocuklar ve diğer kalan açıda yüz seksen dereceden, yani diğer taraftan geldiğimiz zaman yüz otuz beş derece olduğunu gördük. Açıların ölçülerini bulunuz. Dolayısıyla şu da kırk beş derece ve şu da yüz otuz beş derece. Şunların hepsini sizler ölçebilirsiniz ama videonun uzun olmaması adına hızlıca yazayım. Komşu açılar. Komşu açılardan ben bir tanesini yazıp diğerlerini yine size bırakmak istiyorum. Şöyle A, C ve B açısı. A, C, B açısı ile kim komşu? Hemen bunun yanında B, B, C, D. Komşu açılar birer ışınları ortak olan açılardı. B, C, D açıları. Ters açılarda birbirinin zıt tarafında bulunan açıları da ters açı olarak tanımlıyoruz. Şu açı nedir bu? B, F, H açısı. B, F, H açısı ile E, F, G açısı. E, F, G açısı. Bunlar da ters açılar. Burada da yine e, dört tane daha ters açı, e, toplamda dört ters açı var. Komşu bütünler açı. Bütünler olması için toplam açıların yüz seksen derece olması gerekiyor. Ve burada komşu bütünler kimler var? Hemen görelim. E, en mesela bariz şurada gözüküyor. Bir sürü var zaten. Yine bir örneğini yapayım. Gerisini sizler yazabilirsiniz. Şöyle E, F, E, F, B açısı şurası. E, F, B açısı ile e, şurası kırk beş olan e, B, F, H. B, F, H açıları komşu bütünlerdir. Yine burada komşu bütünler e, açıların diğerlerini de sizler yazabilirsiniz. B'yi de hallettik. C düzlemde iki veya üç doğrunun birbirine göre durumuna bağlı olacak özelliklerin iki tane yazınız. Evet, buradan yapacağımız çıkarım budur. Düzlemde en az iki doğrunun kesişmesiyle oluşan ters açılar birbirine eşittir. Sevgili çocuklar, yukarıda bundan bir sürü var. Hemen siyah bir kalemle göstereyim. Mesela şu kırk beş derece bunun zıttı şu tarafta, bunun zıttı da bu tarafta kırk beş. Mesela şurası yüz otuz beş derece, bunun zıttı burası yüz otuz beş derece. Dolayısıyla ters açılar eşittir. İki doğrunun kesişmesiyle komşu bütünler açılar oluşur. Komşu bütünler açılar yukarıda da örneğini yazdığımız gibi şu açıyla şu açı veya Şu açıyla yanındaki şu açı komşu bütün, bütünler açılardır diyoruz. Evet, geldik beşinci soruya. Aşağıda kareli zemine en fazla beş doğru kullanarak oluşabilecek çokgenlerden birini çiziniz. Çizdiğiniz çokgen üzerinde çokgenlerin temel elemanlarını gösteriniz. Şimdi en fazla beş çok doğru kullanın diyor. E, beş de kullanabilirsiniz. dört de ben beş tane kullanayım mesela. Şöyle bir doğru kullandım. Mesela şöyle başka bir doğru. Mesela şöyle bir başka doğru ve şöyle başka bir doğru, şöyle başka bir doğru. Sanırım beş tane doğru oldu. Ee, burada çokgenin temel elemanlarını yazmamızı istiyor. Çokgenin temel elemanları neydi? Birlikte hatırlayalım. Öncelikle şuna biz kenar diyoruz, değil mi? Kenar. Sonra şuralar iki tanesinin kesişmesiyle buraya ne diyoruz? Köşe diyoruz. Köşe. Sonra başka e, bir de ne diyoruz? İç açı ve dış açı. Mesela burada içeride kalan açılara iç açı ve dışarıda kalan şu açıyasa dış açı diyoruz. Sonra bir de e, köşegen kavramımız var. Evet sevgili çocuklar, şurada bir köşeden diğer köşeye giden doğru parçasına ise bizler köşegen diyoruz. Hemen yazıyorum onu. İşte şurası da köşegen. Geldik altıncı soruya. Aşağıda iki tane çokgen verilmiştir. Bu çokgenlerin kenar uzunluklarını cetvel, açılarını ise açıölçer kullanarak ölçüsünüz. Ölçüm sonuçları verilen boşluklara yazınız. Evet, kanalımda bir short videosu yapmıştım. Ee, Milli Eğitim'de artık yazılı formatlarının değişeceğine yönelik. E, gerçekten de beklediğim şey oldu bu arada. Çünkü artık e, sınavlara böyle pergellerle, cetvellerle gireceğiz muhtemelen. Yani sınavda sizler ölçüp e, bir açı ölçerle ölçü, bir cetvelle ölçü ya da bir pergelle çember çizme gibi şeyler yapacaksınız. Yani beklediğim şeyin olması beni de mutlu etti açıkçası. Bunları çıktısını alıp ölçmeniz gerekiyor. Burada bazen şekiller büyüyüp küçülebiliyor. Bunları ölçtüğümüz takdirde A B'nin ben bunların P D F olarak çıkartıp ölçüsünü kendim yaptım. Buraların hepsi iki santim ve şuradaki açıları da ölçtüğümüz takdirde sevgili çocuklar yüz sekiz derece, yüz sekiz derece, yüz sekiz derece, yüz sekiz derece ve yüz sekiz derece olduğunu buldum. Ee, geldik burada diğer e, çokgene. Burada diğer çokgeni de ölçtüğümüz zaman F G'nin dört santim, e, G H'nin üç santim, H I'nın iki santim ve I K'nin üç santim ve F K'nın da üç santim olduğunu buldum. E, açıları da ölçmemiz gerekiyor yine. Bunların da dediğim gibi P D F üzerinde ölçülmesi daha rahat olacaktır. Burada çok daha uzun sürecektir. G'nin altmış beş derece olduğunu buldum. E, ve H'nin yüz elli derece olduğunu buldum. E, Ve de I'nın yüz derece olduğunu buldum. Ve de K'nin yüz on derece olduğunu buldum. Gelelim bu çokgenlerin düzgün çokgen olup olmadıkları nedeniyle birlikte açıklayınız. Şimdi düzgün çokgen neydi sevgili çocuklar? Tüm kenar uzunlukları ve açıları eşit olan çokgendir. İşte burada açık açık gözüküyor zaten. Tüm kenar uzunlukları eşit. Dolayısıyla şöyle diyoruz. A B C D, A B C D E, A B C D E tüm açı ve kenarları, kenarları eşit sebepleriyle dediği için açıklayarak yazıyorum. Olduğundan, olduğundan e, düzgün çokgendir. Düzgün çokgendir. Diğerine geçiyorum. Bu da e, eşit olmadığından dememiz yeterli. Yani e, farklı olması falan değil. Eşit, bir tanesi bile eşit olmasa düzgün çokgen değil. Onu da yazayım hemen. F G H I K F G H I K tüm açı ve kenarları eşit olmadığından olmadığından dan düzgün çokgen düzgün çokgen değildir. Aşağıdaki C'ye geçtik. Dikdörtgen düzgün çokgen midir? Nedeniyle açıklayınız denilmiş. Şöyle bir temsili dikdörtgen çizdiğimiz takdirde dikdörtgeni gördüğümüz gibi bütün iç açıları dik açıydı sevgili gençler. Dik açı olduğu için biz buna doksan derece diyeceğiz. O zaman şöyle diyelim. E, tüm iç açıları bütün bütün iç açıları doksan derece ve eşit, fakat fakat e, kenar uzunluklarının hepsi aynı değil. Yani şu ikisi kendi arasında aynı ve şu ikisi de kendi arasında aynı. Dolayısıyla bütün iç açılar doksan derece ve eşit, fakat tüm kenarları tüm kenarları yine nedenleriyle açıklayınız dediği için bunu belirtmeniz gerekiyor. Sadece düzgün çokgen değil derseniz olmaz. Tüm kenarları eşit olmadığından olmadığından düzgün çokgen değildir. Evet, böylece C ile bitirmiş olduk. Geçelim diğer soruya. Bir A B C üçgeninin iki iç açısının ölçüsü yüz derecedir. Buna göre, şimdi buna göre bu üçgen dik açılı bir üçgen olabilir mi? Evet, şimdi hemen temsili şöyle A B C üçgeni dediğine göre bir üçgen çizebiliriz ama çizmemize gerek yok aslında. A ile B açısını şöyle M A artı M B.
eşittir yüz derece demiş. Tabi bu durumda A ile B yüz derece ise C'ye yani üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için şu A, şu B ikisinin toplamı yüz derece ise e, ve sonuçta şuraya da ne kalacaktır? yüz seksenden yüz dereceyi çıkartıp seksen derecenin kaldığını göreceğiz. Yani C açısı mutlaka seksen derece. Bu kesin zaten. Dolayısıyla dik açılı bir üçgen olabilir mi? Dik açılı üçgen olmanın şartı bir tane açısının doksan derece olması. E şurada doksan derece yok. Evet ama burada A ile B'nin toplamı yüz olduğu için bunlardan birine doksan derece diyebiliriz. Neden olmasın? doksan derece bu. Yanındaki B de on derece olabilir. Dik açılı üçgen olabilir. İkizkenar üçgen olabilir mi? Yine yazalım şuraya. M A artı M B eşittir yüz. E, M C de seksen derece. Tamam. Eşit ikizkenar olması için iki açının birbiriyle eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla biz burada A ve B'yi birbirine eşit olan ellişer derece diyebiliriz. Dolayısıyla ellişer derece dediğimizden dolayı bu iki açı eşit ve diğeri farklı ikizkenar üçgen olabilir. Eşkenar üçgen olabilir mi? Şimdi sevgili çocuklar yine yazalım. M A artı M B eşittir yüz derece e, ve burası da M C mutlaka seksen olmalı. Şimdi eşkenar üçgenin olma şartı neydi? Hemen bunu hatırlayalım. Eşkenar üçgen olması için sevgili çocuklar bütün iç açıları altmış derece olmak zorunda. Zaten bir tanesi seksen derece. Zaten bundan dolayı hiçbir şekilde buradan bir eşkenar üçgen oluşturamayız. Evet, bunu da böylece bitirmiş olduk. Geldik diğer soruya. Sekizinci soru. Aşağıda şekilde yarıçap uzunlukları e, farklı olan A B C merkezli üç tane çember verilmiştir. Evet, bu çemberleri dikkatlice inceleyelim. Farklı yarıçapları varmış. Şuna dikkat edelim. Yarıçap uzunlukları farklı. E, baktığımız zaman A ve B birbirinin merkezine değmiyor. Bakın şu, şu çember gelip şunun merkezine değmemiş. E, başka e, A C'ye değmiş mi? Evet. Bak burası önemli bir nokta. A C'ye değmiş. Yani A'dan şuraya çizeceğimiz bir doğruyla şuraya çizeceğimiz bir, bir doğru aynı uzunluğa sahiptir. Şimdi okuyalım. Alper A ve B merkezi çemberlerin merkezleri kesişim noktası. Ee, bir, bir ile üçgen Bartu ise A ve B merkezi çemberlerin merkezleri kesişim noktası. Hmm, bak şurası kesişim noktası. Şöyle merkezleri de bir kenar olarak alıp şöyle Ve şöyle bir üçgen yapıyor. Baktığımız zaman bu üçgen bu şekilde oluştu. Şöyle A'dan C'ye, ayrıca kesişim noktalarından biri kesişim noktaları şöyle ve buradan da birleştirdik merkezini. Kenarlarına göre hangi üçgen türünü elde ettiğini nedenleriyle açıklayınız. Şimdi önce mavi üçgen, Alper'in üçgenine bakalım. Şu A'dan, hatta şuraya bir isim verelim. Ne olsun? A, C yok, C var. Buraya D diyelim. Yani sevgili çocuklar, A, D, C'ye baktığımda A D uzunluğu şu yarıçapa ait. Yani A merkezli yarıçap. E, B D uzunluğu diğer merkezli yarıçap. Evet. Alper'in oluşturduğu üçgen çeşitkenar üçgen olduğunu gördük. Şimdi gelelim Bartuğ'un üçgenine. Bartuğ'un üçgenine baktığımız zaman sevgili çocuklar şuraya yine bir isim verelim. Ne olsun? K diyelim. Mesela A'dan K'ye kadar, A'dan K'ye kadar bu A merkezli çemberin A merkezin yarıçapı. E, A'dan C'ye kadar geldiğim yer ne, ne oluyor? A K yani. Şurası da A C de yine A merkezli çemberin A merkezin bu da yarıçapı. Dolayısıyla sevgili çocuklar A C ile A K kısmı birbirinin aynısı. E, ve C K ise diğer çemberin yarıçapı oluyor. Dolayısıyla burada A merkezli çemberin e, iki tanesi kenar olduğu için burada ikizkenar üçgenin olduğunu görüyoruz. Evet, Bartuğ'un oluşturduğu üçgen ikizkenar üçgen. Evet, B'ye geldik. Çemberlerin kesişim e, ve merkezlerini kullanarak başka hangi çokgenler inşa edebilirsiniz? Bir örnek vererek açıklayınız. Şimdi e, kesişim noktalarını da kullanabiliriz, merkezlerini de kullanabiliriz deniliyor. Dolayısıyla buradan e, şöyle rastgele şöyle doğrular e, çizip birleştireceğiz. Dörtgenler, beşgenler, herhangi şeyler oluşabilir. Mesela buradan bu kesişim noktasına bir doğru çizdim. Doğru parçası. Evet, buradan mesela direkt A'ya çizebilirim ya da şu D'ye çizebilirim. Ya da buradan e, A'ya çizdim sevgili çocuklar. Buradan mesela K'ye çizebilirim ve K'den de M'ye ya da K'den değil C'ye çizebilirim. Ve C'den de şöyle M'ye çizebilirim. Dolayısıyla oluşturduğumuz çokgenin ismi ne oldu? Mesela bakalım A, D, B, M, C, A, D, B, M, C çokgeni oldu. Kaçgen bu? Kaç kenarlı? bir, iki, üç, dört ve beş. Böyle beşgeni oldu. Ve dolayısıyla böylece Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan birinci dönem birinci yazılı sorularının beşinci sınıf kısmını çözdük. Önümüzdeki videolarda yedi ve sekizinci sınıf kısımlarını da çözeceğiz diyoruz. Videoyu faydalı bulduysanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.